Refik Korkmaz eğitimleri 2017'de dünyaya geldi çünkü gelmesi gerekiyordu. İnsanın bilimde bir çığır atlaması gerekiyordu. O çığır atlandı. Bir çağ başlaması gerekiyordu. O çağ başladı. Deniz denilen şu mavi çarşafın altında neler vardı? Bugüne kadar insanlık bunun farkında değil. Ne zaman ki su altı tarayıcıları deniz yüzeyini görüntüleyince milyon yıldır var olan gerçeklerin üzerindeki çarşaf ortadan kalktı. Marmara Denizi'nin üzerindeki o çarşaf bir kalktı ki 130 yıl önceki Tevfik Fikret'i anladık. Ey Marmara'nın mai deraguşu içinde ölmüş gibi süzgün yatan tuğde izinde, ey bin kocadan arta kalan bibe-i bakir diye söz ettiği kadını biz son 20 yılda gördük. Tevfik Fikret'ten önce de o kadın Marmara Denizi'nde vardı. Milyonlarca yıl önce de o kadın yine Marmara Denizi'nde sıra dağılır olarak suyun altında yatıyordu. Milyonlarca yıl önce de, tabii çok geçmiş değil, 4 milyon yıl öncesinde de İstanbul gökyüzünden bakıldığında bir bebek idi. Hala bir bebek. Fakat Refik Korkmaz çıkıp bunları anlatmalıydı çünkü kimse bilmiyordu. Değerli dostlarımız, işte Kübra Gügercin hocamız ve 18.000 eğitmenimizle tüm dünyaya diyoruz ki farkına varın, İstanbul bir çocuk. Marmara Rahim. O rahmin derinliklerinde annemiz ve babamız durur. Ve yine farkına varın diyoruz. Anadolu dünyanın annesi ve Girit dünyanın babası ve Kıbrıs dünyanın yavrusu. Değerli dostlarımız, daha size eğitimlerde o kadar çok şey anlatacağız. Bu yarı görünenleri ortaya çıkarmaktı. İnsanlar tam göremezlerdi çünkü suyun altındaydı. Bir de hiç görünmeyenleri ortaya çıkardı. Bugüne kadar Zümrüt Anka diye bir kuş ancak mitolojide vardı. Efsane, destan, masal, hayal ve rüyalarda vardı.
Biz onu yarı görünür hale getirdik. Manisa Kaf Dağı'nın üzerinde Zümrüt Anka bulut şekline girdi. Ve biz sonra onu görünür hale getirdik. 2018'in 21 Aralık'ında ben Zümrüt Anka gördüm. Hem de 30 tane videosunu aldım. Ve sonra değerli dostlar, kitap mana kazandı bizim eğitimlerimizde. Biz bugüne kadar iki kapak arasına sıkıştırılmış sayfalara kitap diyorduk. Kimisi 50 sayfaydı, kimisi 1000 sayfa. En büyük kitap deseniz, hadi insan boyu kadar olsun, yok. Biz dedik ki arkadaş, kitap dediğin şey bu kadar basit olmamalı. Evrenin kendisi bir kitap. Ve bu evren kitabının bir alfabesi olmalı. O alfabe, alfabe bilmemek alfabesi. Ve değerli dostlar, biz dedik ki bugüne kadar insan dünya üzerinde anlaşabilmek için birbiriyle 5000 farklı dil türetmiş. Dedi ki insan, yazık etmişsin kendine. İnsanın insanı anlayabilmesi için 5000 farklı dil üretmek anlaşılmayı değil anlaşılmamayı getirir. Bir İngiliz bir Türk'ü, bir Türk bir Çinli'yi anlamıyor. Oysa hepsi de insan. Ve dedi ki değerli dostlar, o halde bütün insanlığın ortak bir dili olmalı. Ve dedi ki insan sadece insanla konuşmayı başarı saymamalı. Tüm hayvanlar, bitkiler, taş, toprak, yıldızlarla da konuşabilmeli. İşte öyle bir dil ortaya çıkardık ki ses yok, mesafenin önemi yok. Telepatik şekilde işleyen bir dil. Bakın 2017'de gerçekleşen ve bugüne kadar dünyaya getirilen güzelliklere, dünyanın yüzeyi ana, baba, evlat, çocuk, rahimmiş. Dünyada insanlar tek bir dili kullanıyor.
Kitap denilen şey koca evrenmiş. Alfabe denilen şey alfabe bilmemekmiş. Ve ikra ayet, ikra sözünü daha iyi anlıyoruz. Peygamberimize Yüce Allah ikra, oku diyor. Peygamberimizin okuma yazması yok. Alfabe bilmiyor. Allah diyor ki oku. İşte değerli dostlar, alfabe bilmeyen bir peygamberimize oku diyor. Tüm evreni okuyabilmek için alfabesiz alfabeyi öğrenmek lazım. İşte o alfabesiz alfabeyi bilenlerden birisi şu an ekranlarınızda Kübra Gügercin. Gözünü kapatıp hiçbir bilgisayarın ulaşamayacağı bilgiye nanosaniyede ulaşır. Ve şu anda ben kanalık ricasında bulunsam gözlerini kapatırsa sandalyeyle masayla kapıyla konuşur. Bu değerli dostlarımız bazılarınıza ilk duyduğunuz için yabancı gelebilir. Gelmesin. Bizim özümüz bu. Biz bir zamanlar böyleydik. Sonradan unutulduk. İbrahim Tatlıses'in dediği gibi. Ben böyle değildim, yaşarken oldum. Bilinçaltı dilini sonradan unuttum. İşte değerli dostlarımız, Refik Korkmaz bilinçaltı sembolü bu. Ve Tuğba ağacını dünyaya getirdi. Tuğba ağacı cennetteydi. Tuğba ağacı nasıl bir ağaç? Kökü gökyüzünde, dalları, yaprakları, meyveleri aşağıda. Neden? İnsana diyor ki zahmet etme, dallara çıkma. 100 yaşında bir büyüğümüz tırmanamaz ki dallara. Meyveleri koparamaz ki. Ama o ağaç kökünü gökyüzüne, dallarını ve yapraklarını ve meyvelerini aşağıya indirirse bir bebek bile koparır o meyveleri. 2022 Ağustos'unda Manisa Kafdağ'ın üzerinde hem Zümrüt Anka gördük, hem Zümrüt Anka yumurtası, hem de Tuğba ağacı. Bunların üçü de bulut hali. Değerli dostlar, benim dünyaya sunduğum bilgiler öyle küçük bilgiler değil. Muazzam derin bilgiler. Ve bu yüzden de değerli arkadaşlarım size şu imkanı sunduk. Ömür boyu bir eğitim sunduk. Vallahi bunu devletler bile yapamıyor. Ömür boyu.
Nasıl ömür boyu eğitim? Facebook kapalı grubu açtım. Bugünden itibaren ne kadar eğitim verirsem hepsini Facebook kapalı grubunda paylaşacağım. 2017'den beri 7 yıldır verdiğim eğitimleri de orada paylaştım. 2017'de o Facebook kapalı grubuna giren bir eğitmenimiz 2017'den beri orada ve ömrü olduğu müddetçe de orada olacak. Bütün eğitimlerimi oradan izleyecek. İlk girdiği gün, Facebook kapalı gruba ilk girdiği gün ücret ödedi. Artık ömür boyu hiçbir ücret ödemeyecek. Ben geç mi kaldım hocam diye telaşlanmayın. Olsun. Siz de bugün arayın Kübra hocamı. Bugün dahil olun. Geçmişin o 7 yıl verdiğim eğitimlerini kaçırmış olmayacaksınız. Onlar orada kayıtlı. Onları oturun izleyin. Kitaplar yazın onlardan. Gelecekte vereceğim bütün eğitimleri izleyin. İşte değerli dostlar, böyle bir imkan sunduk size. Bir de 2018'de patentini aldı Türk Patent Kurumu Enstitüsü'nden. Dünya çapında geçerli. Siz uluslararası geçerliliğe sahip bir eğitimin eğitmeni olacaksınız. Bir de size sertifika vereceğiz. Eğitmenlik sertifikası yine alışılmamış bir şey. Ömür boyu bu sertifika geçerli. Siz bugüne kadar bir yıl ya da 3-4 yıllığına geçerli sertifikalar biliyorsunuz. Ömür boyu geçerli sertifikası. Ve 12 modül geliştirdik. Değerli dostlarımız, ileride çocuklarınız bu bilgilerle okulda donanacaklar. Yine bakın dünyayı tersine çevirdik aslında. Önce çocuklar gider öğrenir, sonra büyükleri öğrenir. Siz şimdi anne babalar olarak bu bilgileri alacaksınız. Çocuklarınızdan önce öğreneceksiniz. Ve biliyorum 10 yıl sonra bütün dünya devletleri çocuklarını artık okumak için beton binalara göndermeyecek. Çocuklarını okutmak için bilgisayarda online eğitimler yapmayacak. Çocuklarına haydi kapat gözünü, kanallıkla şu bilgiye ulaş şeklinde bizim eğitimlerimizle donatacaklar. Siz şanslısınız. Vallahi şanslısınız. Çünkü bir zamanlar gelecek çocuklarınız ve torunlarınız diyecek ki Refik Korkmaz'ı bu sistemin kurucusunu bizzat gördüm, onun devrinde yaşadım. Ve sizler diyeceksiniz ki ben Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimlerini ilk alanlardanım. Ve sizin torunlarınız diyecek ki işte benim falanca ninem, falanca dedem bu eğitimi ilk alanlardan. Yüzyıllar, bin yıllar sonra torunlarınızın torunları Sayın Kübra Gügercin Hocam, işte böyle gurur duyacak sizin.
Ve değerli dostlarım, sizler de bu sisteme dahil olmak isterseniz, Facebook kapalı gruplarından ömür boyu eğitim almak isterseniz Kübra hocamı arayın, sizi direkt Facebook kapalı gruba koysun. Hep benden eğitim alacaksınız orada. Hep benim eğitimlerimi izleyeceksiniz. Videolarımı, canlı yayınlarımı izleyeceksiniz. İşte böyle Sayın Hocam. Dilerseniz bütün bilgilerinizi verin ve sözü siz devralın.